Merhaba. Ee, öncelikle bizleri ayır, ağırladığınız için, e, kabulün, kabulünüz için çok teşekkür ediyorum size.
Merhaba.
Öncelikle sizi kısaca bir tanımak isteriz.
Evet, öncelikle e, geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Sizi buradan ağırlamaktan çok e, mutluyuz. Sedef Bıyık ben, doksan dokuz Trabzon doğumluyum. Karadeniz Teknik Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Öncelikle İngilizce e, öğretmeniyim e, ve kurum müdürüyüm.
Çok güzel.
Evet.
Ee, Sedef Hanım, öncelikle kurumunuzun kuruluş hikayesinden ve misyonundan kısaca söz eder misiniz bize?
Tabii ki kurucumuz Zeren Yağmur Ayar. Kendisi de İngiliz Dili Edebiyatı öğrencisi. Ayrıyeten Zafer Hocam, ke-, e, babası, o da aynı bölümde bizim hocamızdır. Zeren kendisi de bu alanda bir öğrenci olduğu için ve açıkçası eğitim alanında ilerlemek istediği için Yomra'nın, başta Trabzon'un sonra da Yomra'nın böyle bir eğitim alanına ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz için bu şekilde bir adım attılar ve Zeren için böyle güzel bir dil okulu kurulumuna geçtiler.
Çok güzel. Tekrar tebrik ediyorum sizi.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diliyorum. E, dil öğretiminde e, benimsediğiniz temel eğitim felsefesi nelerdir?
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim açıkçası en büyük kanayan yaramız öğrencilerimizin İngilizceyi biliyor ama bir noktada kendilerini ifade etmekte, e, zorluk çektikleri, çekinceleri oldukları noktasını fark ettiğimiz için bizim en büyük dayanak noktamız orası. Öğrencilerin gramerden çok kendilerini, e, anlatabiliyor olmaları, kelime bilgilerini geliştirmek, okuduklarını anlayabilmelerini sağlamak bizim en büyük, e, dayanak noktamız orası. Ve öğrenciler buraya geldiklerinde isteğimiz onların rahat hissediyor olmaları ve kendilerini ifade etmek istemeleri. Biz buradan yola çıktık. O yüzden eğitim sistemimizi başta kitaplarımız olmak üzere ders programımızı, yıllık planlarımızı buna göre entegre ettik ve buna dayalı, e, bir dil eğitimi vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Öğretim programınızı diğer dil okullarından ayıran en belirgin özelliğiniz nelerdir?
Hı hı. Şöyle, butik bir kurum olarak açıkçası dil eğitiminin, e, en büyük önemi bireysel ilgi olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Bu sebeple sınıflarımız on kişilik, yani hiçbir sınıfımızda on bir öğrenci göremezsiniz şu anda. Çünkü bir öğrenci özellikle küçük yaş gruplarında, e, pencil dediğimizde bu öğrenci bunu duyduğu gibi yazabilir. Ve bu onda eğer kontrol edemezsek biz bunu ömür boyu ya da, e, belli bir süre onda bu şekilde bu bir yanlış olarak kalabilir. O yüzden burada özel ilginin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O hataların, küçük yapılmış yanlışları birer birer düzeltmeye gayret ediyoruz. Ve yani en büyük farkımızın bu olduğunu düşünüyorum. E, özel ilgi, bireysel etütlerimiz var, e, ders haricinde birebir, e, öğrencilerle ilgimizin en büyük bizi diğer, e, kurumlardan ayıran noktamız olduğuna inanıyorum.
Tabii e, çocukların birebir takibi çok önemli başarıyı yakalayabilmek için.
Kesinlikle öyle.
E, çocukların eksikleri nelerdir ya da e, hangi a- e, konuda veya hangi alanda e, Alana daha eğimli e, diye onun takibini yaparak devam etmek başarıyı da getiriyordur zannedersem.
Kesinlikle öyle. E, Burada bir virgül daha koymak isterim.
Tabii.
E, özellikle aileyle birlikte, velilerimizle işbirliği içerisinde olmak e, en önemli nokta. Çünkü çocuk tabii ki burada derste aktif olabilir ancak evde ödevini yapmıyor olabilir. Çünkü dil bir süreklilik istiyor. Buradaki aktifliğini biz evde de sağlamaya çalışıyoruz. Bu noktada da e, kullandığımız sistemde e, veli ödevi görüyor, e, öğrencinin ders içi aktifliğini görebiliyor. Hem de biz birebir de de iletişimde kalarak hem sistemden hem birebir de e, veliyle de işbirliği içerisinde öğrencinin e, devamlılığını, sürekliliğini sağlamaya çalışıyoruz.
E, Şimdi siz böyle anlatırken şey geldi aklıma. Anne çocuk e, ya da e, velilerle çocuklara yönelik bir projeniz var mı?
Şöyle, proje olarak şöyle söyleyebilirim. Etkinlikler düzenliyoruz. Özellikle yaz okulumuzda bunu daha fazla yapmaya çalıştık. Şimdi de hem sosyal sorumluluk hem de kurs içi etkinliklerimizle e, anne çocuk, baba çocuk yani velilerimizi çocuklarla birlikte etkinlikler düzenlemeye çalışıyoruz. Yaz okulu döneminde çocuklarla birlikte e, pizza etkinliklerine velilerimizle birlikte özellikle ya da kurum içerisinde bilgi yarışmaları olsun, e, sinema etkinlikleri olsun. Bu tarz etkinliklerle birlikte hem öğrencileri sadece ders ders değil de etkinliğe de entegre etmeye çalıştık. Bu sürece velilerimizi de elimizden geldiğince dahil etmeye çalıştık.
Yani şöyle e, başarıya ulaşmış çocuklar işte yurt dışına e, göndermek gibi e, öyle ödüllendirmeleriniz de var zannedersem.
Hı hı.
Sohbetin başında öyle söylemiştiniz.
Hı hı.
E, o anlamda çocuklar hem motive oluyordur diye düşünüyorum açıkçası. E, yaptığınız iş gerçekten çok kıymetli. Peki hangi yaş gruplarına göre ve seviyelerine yönelik eğitimler veriyorsunuz?
Hı hı.
Yani seviyelerini öncesinde e, tespit etmek için bir teste tabi tutuyor musunuz çocukları, yoksa e, kurumunuza gelen çocuklara e, direkt onların isteği doğrultusunda mı kaydınızı yaptır, e, kaydı yapt, yapıyorsunuz?
Hı hı.
O konuda biraz bilgilendirir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi öncelikle her yaş grubundan öğrencimiz açıkçası bulunuyor. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul bunlar okul dönemi öğrencilerimiz. Genel İngilizcelerle birlikte lise, üniversite öğrencilerimizi eğitime e, katıyoruz ki çalışan gruptan öğrencilerimiz de mevcut ve sınav gruplarımız var. Özellikle yurt dışı sınavlar için I E L T S, TOEFL gibi ya da ülke içerisindeki e, Y D S, YÖKDİL gibi sınavlarına e, hazırlanan öğrencilerimiz bulunuyor. Seviye tespit olarak da şu şekilde, özellikle ilkokul, ortaokul seviyelerinde e, tabii ki önce bir sınava tabi tutuyoruz. Çünkü sınavla bilgiyi ölçüyoruz. Ancak sınıf içerisindeki performanslarına, e, katılımlarına bağlı olarak da değerlendirmelerimizi hem günlük hem haftalık e, öğretmenlerimizden alıyoruz. Çünkü eğer bir öğrenci, e, örnek vereyim, mesela altıncı sınıf bir öğrencimiz var ama kendi sınıfından daha ileride bir İngilizcesi varsa o çocuk o sınıfta sıkılır.
Sıkılacaktır. Sürekli her şeyi biliyor olması onu da sıkıcı bir hale getirecektir dersi.
Evet.
O yüzden biz onu yedinci sınıflarımızla alıyoruz. Yani açıkçası hani bizim ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi bir ayrımımız yok. Karma sınıflarımız var. iki üçlerimiz bir arada olan sınıflarımız var. dört beşlerin bir arada olduğu sınıflar var. E, seviyesine göre öğrencinin kendini en rahat ifade edebileceği şekilde, e, o sınıfa yerleştirmeye çalışıyoruz.
Evet, e, yabancı dil öğreniminde dört beceriyi okuma, yazma, dinleme, konuşma nasıl dengeliyorsunuz? E, bu süreci nasıl yönetiyorsunuz çocuklar üzerinde?
Hı hı. Şöyle, öncelikle kitaplarımızı, yani, e, bir eğitim döneminde görecek oldukları kitapları bu dört beceri üzerine seçtik. Bu kitaplarımızın içerisinde hiçbir gramer konusu bulunmamakta. Yalnızca okuduklarını anladıkları, e, sonrasında da bu okuma metni üzerine konuştuğumuz, okuma metnini dinlediğimiz bir eğitim sistemi şeklinde ilerliyoruz. Kitaplarımız aslında bu noktada bize çok büyük bir planlayıcı oluyor diyeyim size. Biz aslında sadece ekstra materyal sağlıyoruz buna.
Evet.
Çünkü kitaplarımız, şöyle söyleyeyim, dediğim gibi kitabı, e, paragrafı okuma, sonrasında onu dinleme, sonrasında onun üzerine konuşma ve buradan yola çıkarak konu üzerinden bir şeyler yazma üzerine ilerlediği için, e, biz, bize çok güzel bir yönerge oluyor. Ve dört saatlik bir eğitim alan sınıf grubumuzda biz ağırlığı dengelemeye çalışıyoruz. Sadece bir ders yazma yapmamız öğrenciyi sıkacaktır. O yüzden öğretmenimiz o günkü sınıfın moduna, o günkü derse katılma oranlarına göre hadi bakalım bugün biraz, e, okuma yapalım, bugün biraz şunun üzerine yazalım gibi, e, dersi de yönlendirebiliyor.
Evet, e, bu materyalleri temin etme kısmında yurt dışı ile bağlantılı çalıştığınız herhangi bir kurum var mı?
Hı hı. Şöyle, biz Oxford yayınlarını kullanıyoruz. Hem akıllı tahtalarımızla, e, eşdeğer bir şekilde, yani öğrencilerimiz sadece, e, kitaptan deftere yazı yazalım şeklinde ilerlemiyor. İnteraktif bir şekilde, e, tahtaya kat-, e, kalktıkları, soruları tahtada cevapladıkları, ayrıyeten Oxford sisteminden, e, evde de online bir şekilde ödevlerini yapabildikleri bir sistem kullanıyoruz.
Çok güzel. Öğrencilerin motivasyonunu arttırmak için nasıl bir öğrenme ortamı oluşturuyorsunuz?
Evet. Şimdi buradaki noktanın tamamen, e, samimiyet olduğuna inanıyorum. Çünkü butik bir kursuz. O yüzden öğrencilerimizle birebir iletişimde hangisinin, e, çünkü her birinin farklı bir karakteri var. E, bazıları daha sevecen, daha sevgisini gösteren, bazı öğrencilerimiz daha durgun öğrenciler. O yüzden hepsine samimiyetle, karakterlerine göre yaklaşım sağlıyoruz. Ve bu samimiyetten dolayı da öğrencilerimizi derste sıkmamaya, eğlenceyi ve dersi dengelemeye çalışarak onları motive etmeye çalışıyoruz.
Özellikle öğretmenlerimiz öğrencilerin ilgi alanlarına göre bir worksheet hazırlıyorsak, mesela futbolla ilgilenen erkek öğrencilerimize biraz daha böyle futbol temalı kağıtlar hazırlıyoruz. Ya da küçük öğrencilerimiz, e, gündemden böyle karakterler oluyor, çizgi film karakterleri. Böyle dersin içerisinde onları entegre ediyoruz. Ödüllendirme yöntemi kullanıyoruz. İşte bütün kağıdını, e, yapmış olan öğrencilerim işte günün sonunda stickerlarını kazanıyorlar gibi, e, ödüllendirme ve açıkçası etkinliklerle birlikte onları motive etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Evet, e, şehrimiz özelinde e, dile yatkınlığı, şehrimizdeki hemşehrilerimizin dile yatkınlığı ne ölçüde açıkçası merak ediyorum. Yani evet, e, artık birçok e, dile internet üzerinden dijital ortamda da ulaşabiliyorsunuz.
Evet, evet.
E, birebir böyle kurumlara olan ilgi, talepler nasıl?
Yani sadece Yomra özelinde söylemeyeyim, bence Trabzon genelinde eskiye nazaran daha büyük bir ilgi, daha güzel bir ilgi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü artık insanlar, e, özellikle ebeveynler şunun farkındalar. Evet, ülke içinde ya da yurt dışında nerede çalışırsa çalışsın, nerede eğitim görürse görsün, öğrencinin kendini ifade etmeye ihtiyacı var. Hem kendi dilinde hem yabancı dilde. Bu noktada da okuldaki eğitime destek olarak kurslara başvuruyorlar. Sadece öğrenciler için değil, bence artık kendileri için de bu farkındalık oluştu. Çünkü çok farklı meslek dallarından çok fazla öğrencimiz var. otuz, otuz beş, kırk yaşında öğrencilerimiz var. Artık yani dediğim gibi sadece öğrenciler için değil, kendi çocukları için değil, kendileri için de bir farkındalık oluştuğunu, e, düşünüyorum ben. O yüzden sadece kurumumuz adına değil, bence Trabzon içerisindeki bütün, e, yabancı dil kurumlarına, e, ben güzel bir ilgi olduğunu düşünüyorum.
Evet, e, bundan sonraki işleyişinizde ya da planlarınız arasında kurumunuzla alakalı olarak e, belirlediğiniz hedefler var mı? Neler yapmayı düşünüyorsunuz ileriye yönelik?
Evet. Şöyle, öncelikle hedefimiz, e, buradaki bütün öğrencilerimizin burada mutlu ve de, e, kendilerini rahat hissettikleri bir eğitim görmeleri. İkincisi tabii ki biz de adım adım çok hızlı olmamakla birlikte büyümeyi hedefliyoruz. E, İkincisi burada, e, yaz okullarımız var. Yani çok çeşitli eğitimimiz var. Hem örgün eğitimimiz, e, dönem boyu devam eden, hem yaz okulumuz var, hem de artık, e, İngiltere yurt dışı eğitimlerimiz başlıyor. Elimizden geldiğince öğrencilerimizi yalnızca okul dönemi değil, yaz boyunca da desteklemek, onlarla birlikte etkinlikleri ve eğitimi dengeli bir şekilde devam ettirmek ve onların hayatına dokunmak açıkçası.
Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Umarım e, Trabzon için de çok güzel, e, verimli bir e, kurum olduğu zaten e, belli. E, İnşallah arzu ettiğiniz hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Kabulünüz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için, e, sorularınız için.
<laughs> E, Rica ediyorum. E, e, rica ediyorum. E, Başarılar diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz.